So we getting naughty, making fuck faces. She ride me like a Harley.
You like her a lot, huh?
Marinette? Yeah, of course. She's a very good friend.
Durum şu ki bu şeyin ne olduğunu bilmiyoruz. Bugün bile gizemini
Let it go, you should wait and see, 'cause you never know where you're gonna be. You should take it slow, let's not jump ahead. You could watch it grow instead of wishing dead. Let it go, you should wait and see, 'cause you never know where you're gonna be. You should take it slow, let's not jump ahead.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır, çıkmamışsam çıkmamışımdır. Buraya çıktık da sonradan çıkmadık mı dedik? Bunlar bir takım uydurma laflardır. Sahi ya, ben buraya neden çıktım? Kim çıkardı ulan ben?
Ya sen ne malsın ya? Yani karakter olarak ne malsın ya? Sana beyin alacağım. A böyle kıvrımlı.